Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sude Sandıkçı, Doğa Koleji Balıkesir Meclis Başkanıyım. Arkadaşım Serkut Ortaokul Meclis Başkanı ve Sudem e, İlkokul Meclis Başkanı. İlk önce e, programımıza başlamadan önce konuklarımızı takdim etmek istiyorum. Sayın Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, D S Y yirmi beşinci Bölge Müdürüm Sayın Erol Şenöz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Orman Bölge Müdürüm Sayın Hüseyin Yalçın, hoş geldiniz. Doğa Koleji'nin hazırlamış olduğu Doğa ve Su konulu programa bizleri kırmayarak geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Okulumuz su bilincini geliştirmek için, su kullanımında sorumluluk ilkesini yaygınlaştırmak için her yıl yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nde değişik etkinliklerle yediden yetmişe farklı etkinlikler yaparak bizi bu konuda daha çok bilgilendirmeye çalışıyor. Bunun için yüzyıllar önce atalarımız da Orta Asya'dan Anadolu'ya kuraklık nedeniyle göç etmişti. Ben izninizle ilk sorumu Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a sormak istiyorum. E, susuzluk sadece bizim değil artık dünyanın sorunu haline gelmeye başladı. Bu konuda ne gibi tedbirler alınmalı? E, sorunun kaynağına inildiğinde öncelikli çözüm noktası olarak nereden başlamalıyız?
Evet Sude, böyle bir programı sunduğun için seni tebrik ediyorum. Çok erken e, yaşlarda böyle sorumlu ve bilinçli bir konuya el atmışsınız. Okulunuzu da tebrik ediyorum. E, şimdi tabii biz belediye olarak buradayız.
Teşekkür ederiz.
E, Erol Bey D S İ olarak burada ve e, Orman Müdürümüz de Hüseyin Bey de e, Orman Müdürü olarak burada. Ama bölge, bizim bölgemiz büyük bir bölge.
Evet.
Ben Karesi Belediye Başkanıyım. Benim yüz ölçümüm yedi yüz kırk sekiz kilometre karelik bir alan. yüz yetmiş bir insan yaşıyor ama bir belediye başkanının sorumluluklarını anlatayım ben kısaca. Şimdi var olan hiçbir şey doğada kaybolmaz. Şekil değiştirebilir, biçim değiştirebilir, altyapısı değişebilir. En temiz bırakılması gereken, nesillere aktarılması gereken en önemli bizim hayatımız için su ve çevremiz bizim. E, belediyeler olarak suyun e, doğru kullanımı, efektif kullanımı, verimli kullanımı e, bizim birinci önceliğimiz. Aynı zamanda ikinci önceliğimiz de e, suyun temiz bir şekilde kalmasını sağlayacak sistemleri kurmak ve insanlara hizmet etmesine devamlılığını sağlamak.
Evet.
Su kirleniyor ama biz bunu arıtma sistemlerimizle tekrar temizliyoruz. E, önce e, vatandaşlar olarak bilinçli olup E, suyu tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Kullandıktan sonra Bilinçli e, bir şekilde bunu arıtma sistemleriyle tekrar e, doğaya, doğayı daha çok kirletmeyecek e, bir altyapıyla hizmete sunmamız gerekiyor. Belediye bunun e, şehirde olan kısmıyla yüzde yüz e, sorumlu ve yetkilidir. Biz bunun her türlü çalışmasını e, kentleşmeyle beraber başlamış ve devam ediyor.
Evet.
E, yeni sistemlere ayak uyduruyoruz. Su e, insanlığın olduğu yerdeki en önemli unsurdur.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Sayın D S İ Müdürüme bir sorum olacak. Dünyada, Türkiye'de ve Balıkesir'deki su potansiyelimiz nedir? Balıkesir'de mevcut olan su potansiyelini değerlendirmek için ne gibi çalışmalar yapıyoruz Sayın Müdürüm?
Peki e, Suzan Hanım, önce teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir konuyu gündeme getirdiğiniz için, artı bizi davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi sözüme başlamadan önce Devlet Su İşleri, sizlere bir kısa bir tanıtmak istiyorum. Devlet Su İşleri nedir? Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ne iş yapar? Kısa bir tarifle edersem, ülkemizdeki su kaynaklarının planlanması, yönetimi, geliştirilmesi ve işletilmesiyle sorumlu bir kamu kurumudur Devlet Su İşleri. Hedefleri nedir? Sulu tarımı yaygınlaştırmak, hidroelektrik santrallar üretmek, şehirlerin içme ve kullanma sanayi suyunu temin etmek, taşkınlarına karşı vatandaşımızın can ve mal emniyetini karşılamak, bu işler içinde çevreye uyumlu proje üretmektir.
Hı hı.
Bu nedenle dünyadaki e, suyu gündemde tutmak için her yıl yirmi iki Mart'ta Dünya Su Günü tertip ediliyor. Ve her senede bir tema işleniyor. Bu senede su ve sürdürülebilir kalkınma adında bir tema işleniyor. Biz de yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nü yirmi üç Mart'ta Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'nde kutlamaya çalışacağız. Şimdi e, soruna geldiğimde, şimdi şöyle diyelim. Dünyanın yüzeyinin dörtte üçü su kaplı. Tamamen dörtte üçü suyla kaplı. Ve bu su bir nokta dört milyar kilometre küp. Bakınız, kilometre küp sude. Ancak çok enteresandır. Bu suyun yüzde ikisi tatlı su. Geri kalan tamamı tuzlu su. Yani denizlerde e, tuzlu su olarak okyanuslarda olan su.
Hı hı.
Biz sadece yüzde ikisinden istifade edip bunu vatandaşlarımıza veya dünyadaki tüm vatandaşlara sunumuyla uğraşan bir kurumuz. Tabii diğer ülkelerin kendi kurumları da var. Şimdi böyle baktığımızda Türkiye'de durum ne? Biliyorsunuz bu tatlı su nasıl geliyor ortaya? Su yağışla geliyor. Türkiye'de ortalama yağış altı yüz kırk üç milimetre. Buradan gittiğimizde yıllık yağış nedeniyle Türkiye'ye gelen su beş yüz milyar metreküp. Bak şimdi metreküpe geldim şimdi.
Fakat biz bu yağan yağmurla gelen sular e, öncelikle e, terlemeyle, e, bitkilerin özünlemesiyle, e, yer altına karışmasıyla beraber biz ancak bunun Türkiye'de yüz on iki milyar metrekübünden istifade edebiliyoruz. Balıkesir'de durum nedir? Balıkesir'de altı yüz elli bir milimetre yıllık yağışımız var. Yani Türkiye ortalamasının biraz üstünde ve Türkiye olarak da, Balıkesir olarak da üç milyar, milyar dört yüz seksen yedi milyon metreküp su potansiyelimiz var. Biz bu suyu Devlet Su İşleri yirmi beşinci Bölge Müdürlüğü olarak vatandaşın hizmetine sunmaya çalışıyoruz. En büyük su kaynaklarımız da Simav Çayı, Gönen Çayı, Manyas'taki Koca Çay ve Dursunbey Çayları. Şimdi biraz evvel söylemiştim. Bu üç milyar dört yüz seksen yedi milyon metreküp suyla neler yapıyoruz? Hangi uğraşlarla uğraşıyoruz? Bir, sulama yapıyoruz. Şu anda e, Balıkesir'de D S İ tarafından ekonomik olarak sulanabilir yüz yirmi bin hektar alan, yani bir milyon, bir milyon yüz yirmi bin, bir milyon iki yüz bin dekar alanda sulama projesi üretiyoruz. Bunun hemen hemen yüzde ellisini bitirmişiz. beş yüz seksen iki bin dekar araziyi fiilen vatandaşlarımıza sulamayı açmışız. Kalan kısımlarla da proje ve inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Bunu yaparken de sekiz tane baraj yapmışız Balıkesir'de. yirmi dokuz tane gölet yapmışız. on tane de büyük sulama yapmışız. Biraz evvel söyledim. Hidroelektrik santral olarak potansiyelimiz nedir Balıkesir'de? üç yüz kırk dört milyon kilowatt saat enerji potansiyelimiz var Balıkesir'de. Biz bunun yüzde otuz üçünü, yani üçte birini şu anda fiilen devreye sokabilmişiz. Bunlar ne? Gönen H E S, Manyas H E S ve e, Çaygören H E S olmak üzere yılda yüz on üç milyon kilowatt saat elektrik üretiyoruz. Diğer işimizde içme suyu olarak Balıkesir ilinde iki yüz otuz dört milyar e, milyon metreküp su potansiyelimiz var. Biz bunun yine yüzde otuz altısını şu anda işletiyoruz. Yani seksen beş milyon metreküp suyu e, Balıkesir'e e, ve Bandırma'ya ve diğer bazı ilçelere vererekten e, vatandaşımıza suyu temin ediyoruz. Ayrıca yine e, biz Balıkesir ilinde otuz dokuz bin yüz on altı hektar alanı taşkınlardan korumuşuz. yetmiş dört tane de yerleşim alanının, e, şehir yerleşim alanını taşkınlardan koruma çalışmalarını yapmışız.
Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Ee,
Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, artık büyük şehir olduk. Şehrin su dağıtımı altyapısı ne kadar ihtiyacımıza cevap verebilir bizim? Bu konuyla ilgili Karesi Belediyesi olarak ileriye dönük ne gibi projeleriniz var?
Evet, şimdi E, büyük şehir olmanın e, şehire sağladığı en büyük avantaj aslında e, su yönetimini e, sadece bir belde, mesela bir köyde su kaynağı var. O köyün e, o kaynaktan yararlanıp kendi tarlalarını suluyordu. E, diğer köylere suyu vermekte e, biraz daha böyle bencil davranabiliyordu. Veya ilçeler böyle yapabiliyordu. Büyükşehir olduğunda büyükşehirin uhdesine girdi bütün sular. Ve yönetilmesi ilk başlarda biraz zor olacak ama işte D S İ'mizin yardımıyla e, Büyükşehir adına BASKİ diye, Balıkesir Su İşletmeleri diye bir işletme kuruldu. Bu Büyükşehir uhdesinde e, her ilçeden e, temsilcilerin olduğu bir meclis kuruldu ve kendi yönetim kurulu kuruldu. Her ilçe kendi temsilcisiyle kendi haklarını savunacağı bir yer. Şimdi önceden belirli bir ilçenin sorunuyken su, şimdi tüm ilin e, ortak çözmesi gereken bir sorun haline dönüştü. Şimdi e, Balıkesir'de bazı değişiklikler yapılmaya başlandı. BASKİ ile beraber işte e, köylerde ve şehir merkezinde fiyat tarifeleri vardı. İşte e, şeylerde fiyat tarifesi vardı. Şimdi bir şeyin bolluğu ne yapar? Rahat kullanırsınız. Bir şey eğer azsa tasarrufa gidersiniz. Kıymetlidir. Altın niye kıymetlidir? Çünkü az çıkan bir madendir. Özellikli bir madendir. Ee, ve farklı bir görünümü olduğundan dolayı e, bu altın, altın deriz biz buna, değerli. Su aslında çok değerlidir. Az önce e, Erol Bey de D S İ Genel Müdürümüz ifade etti. Dünyadaki su potansiyelinin anca yüzde ikisi hazır kullanıma hazır. E, demek ki bölgemizde suyu tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Bu suyu tasarruflu kullanma adına belediyelerin almış olduğu tedbirler var ve sürekliliğini sağlamak için. E, barajlarımız bundan var. Su akar, Türk bakar dememek için baraj yapılıyor. İçme suyu barajı yapılıyor. Elektriğe çevrilmek için bunlar kullanılıyor ve e, ihtiyaca binaen eğer kuraklık olursa tabiat gereği bir şekilde rezervimizin sürekli olmasını sağlıyor. Biz de şehir olarak bunun kontrollü bir şekilde e, biriktirmek, suyu hazır hale getirmek D S İ'nin görevi. Şehre bunun verilmesine Büyükşehir Belediyesi uhdesinde düzenli verilmesi gerekiyor. Şimdi iki bin on dokuz yılına kadar e, bizim tüm ildeki suların aynı kalitede, aynı temizlikte, aynı güven altında şehre verilmesi gerekiyor. Ve e, BASKİ ilk işe başladığında e, yukarıdan aşağı baktığımızda, ben de onun doğal yönetim kurulu üyesiyim. E, Ayvalık'ta on sekiz tane ayrı fiyat var.
E, Bandırma'da on bir ayrı fiyat var. Balıkesir merkezde fiyat var. Ayvalık'ta su kıymetli olduğu için fiyatı çok yüksek. Çünkü turistik bölge e, farklı kullanılıyor. E, Balıkesir merkezde, kırsal kesimde farklı. Bir kere bunda birliktelik sağlanıyor. Suyun kalitesi yapılması için de aynı kalitede işte içme suyu arıtma sistemleri kuruluyor. Bunların bütün çalışmaları planlandı. Yavaş yavaş hayata girecek. Görevimizden bir tanesi de yağmur sularının şehri düzgün bir şekilde terk etmesini sağlamak, sel ve su baskınlarını e, neden olmayacak şekilde yerleşim alanlarını bozmamak. Aynı şekilde bir görevimiz de yeşil alanları e, oluşturmak ve bunların sürekliliğini, yeşil şekilde kalmasını sağlayacak e, sulama sistemlerinin oluşturulması. Bunlar belediyenin en önemli görevleri ve bununla ilgili çok büyük projelerimiz var bizim. E, her iki e, e, genel müdürlüğümüzle de ortak Büyükşehir Belediye'miz şu anda projeleri hayata geçirdi. İşte şu anda e, Koca Avşar'da benim bölgemde ve Değirmen Boğazı'nda Orman Bölge Müdürlüğü ile e, çalışıyoruz. Çayderesi projesi yine bizim bölgemizde. D S İ ile beraber çalışıyoruz. E, devletin tüm imkanlarını e, halkımıza hizmet edecek şekilde kullanılıyor. E, su şehrin içerisinde iyi yönetilirse çok büyük bir nimet. Eğer kötü yönetilirse insanların gerçekten hayatını ızdıraba çeviren bir e, şey haline dönüşebiliyor. Ee, en önemli e, yönetim zaten belediyenin başarısını gösteren şey suyu iyi yönetmektir.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben izninizle D S İ Müdürüm Erol Bey'in görüşlerini almak istiyorum.
Evet.
Sayın Müdürüm, D S İ olarak Balıkesir'in içme suyunun temini için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Nüfus artışını da göz önünde bulundurarak içme suyu rezervinin Balıkesir'in kaç yıllık ihtiyacını karşılayabilir?
E, D S İ olarak e, Balıkesir'in içme suyu ile ilgili İkiztepeler Barajı yapıldı. Bilmiyorum gittiniz mi? Buradan İzmir'e doğru gittiğinizde üzerinden geçersiniz. E, hatta iki yerinden geçersin üzerinden. İkiztepeler Barajı'dır. Bu baraj tamamen e, Balıkesir içme suyu artı sulama ve taşkın koruma amaçlı bir barajdır. Ama ana gayesi içme suyudur. Bu e, barajımız yüz elli yedi milyon metreküp kapasiteli, e, elli iki metre yüksekliğinde bir barajımız. Bu baraj bitirildi. Barajı bitirdik. Barajı arkada suyu tuttuk. Ondan sonra D S İ suyu buradan aldı ve e, polis okulunun altında bir pompa binası vardır. Pompa binasına kadar cazibeyle getirdiği, arkasına oradan yine polis okulunun arkasındaki şu anda belediyenin çalıştırdığı e, arıtma tesisleri var. Arıtma tesislerine suyu basıyor ve arıtma tesislerinden sonra da su şehir içerisindeki tüm depolara yayılıyor. D S İ'nin görevi burada bitiyor. Ondan sonra Sayın Başkanımın ve BASKİ'nin yaptığı şehir içi şebekeleri var. Şu anda Ee, Balıkesir'in herhangi bir içme suyu sorunu yok. Bu e, proje bin dokuz yüz seksenlerde planlamaları yapılmış başkanım. Yapıldığında elimde içme suyu projesi yapılırken e, yıllara göre o şehrin e, nüfusunun da bir planlaması yapılıyor. Şimdi elimde o bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksenlerde yapılan planlamanın e, şeye göre var. Mesela Balıkesir'i e, o planlamaya göre iki bin yılında iki yüz altmış dört bin kişi olacağı te- tespit yapılmış. Ama şu anda bakıyoruz iki bin on beşte ve şu anda Balıkesir şu anda hemen hemen bu civarlarda. Ve e, Balıkesir'in o günkü tarihte iki bin yirmi yılında dört yüz yetmiş bin nüfus olacak ve buna göre de elli üç milyon metreküp su ihtiyacı var diye tespit yapılmış. Ama şu anda görüyoruz ki daha biz planlamada görülen iki bin yılındaki nüfusa şu anda geldik. Yani zaten biz elli üç milyon metreküp suyu ayırmışız belediye. Belediye şu anda bizim yüzde ellisini yirmi beş milyon metreküp alıyor bizden ve şehre dağıtıyor. Yani öyle dediğimiz zaman e, hemen hemen iki bin otuz beş iki bin kırklara kadar Balıkesir'de herhangi bir su sorunu, içme su ve kullanma endüstri suyu sorunu olmayacak diye düşünüyoruz.
İyi haber değil mi?
Evet, barajımız <laughs> şu anda doluluk oranı olarak da yüzde seksen sekiz doluyuz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, tabii bunun yanında biz o barajdan Pamukçu ve Aslantepecik ovaları sulamasını da suluyoruz ama. Bu suyu tamamını e, barajdan içme suyuna vermiyoruz. Ama onu da desek bile e, barajımızda herhangi bir sıkıntı yok. E, doluluk oranımız iyi. Hatta geçen sene bile biliyorsunuz kuraklık oldu. Kuraklıkta bile bizim barajımızda en az iki yıl su potansiyelimiz vardı. Onun için ben e, Balıkesir'de herhangi bir su sorunun olacağını düşünmüyorum. E, ve e, elimizdeki veriler de onu gösteriyor.
Teşekkür ederiz. Suyun olduğu yerde hayat vardır, doğanın ise yeşil rengi vardır. Bu nedenle ben sorumu Orman Bölge Müdürümüz Hüseyin Bey'e sormak istiyorum. Bakanlık olarak ağaçlandırma konusunda birçok çalışma yapıyorsunuz ve geliştiriyorsunuz. Balıkesir bölgesinde ağaçlandırma alanında ne gibi çalışmalar yapılıyor? Ağaçlandırma yaptığınız alanlarda hangi tür ağaç dikimi yapıyorsunuz?
Evet, ben öncelikle e, sizleri tebrik etmek istiyorum. Böyle e, medeni bir cesarette bulunup böyle bir programa öncülük ettiğiniz için, katıldığınız için. Ben Hüseyin Yalçın, Balıkesir Orman Bölge Müdürü. Türkiye'de yirmi yedi tane Orman Bölge Müdürlüğü'nden bir tanesi Balıkesir'imiz. Başta öncelikle sayısal bazı rakamlar vermek istiyorum. Balıkesir'imizin toplam alanı bir milyon dört yüz bin hektara yakın.
Bunun altı yüz elli üç bin hektarı orman. Yani yüzde kırk yedisi. Yani bunu şöyle diyebiliriz. Avrupa'daki çoğu öyle küçük ülkelerin ormanı kadar ormanımız var Balıkesir'imizde. O açıdan şanslıyız diyebiliriz. Tabii e, suyla e, direkt bağlantılı ormanlar. Ne gibi bağlantılı? E, bir kere orman olan yere yağmur daha fazla yağar. Ve toprağa da iyi bir şekilde, yavaş bir şekilde emilir ve hemen birden akıp gitmez. Taşkınlara da sebep olmaz. Bunun için de orman alanlarını arttırmamız gerekiyor. Biraz önceki sorunuzun cevabına gelecek olursak, biz her yıl Balıkesir'imize dört milyon adet fidan dikiyoruz. iki bin iki yılından beri de e, toplam yetmiş milyon fidan dikmişiz. Son on yıldır epey büyük bir ağaçlandırma e, sahası yapmışız. E, tabii özellikle ormanda yöremizde ne yetişiyorsa onu dikiyoruz çoğunlukla. Bunlar çam türleri. Kızılçam, karaçam, ondan sonra meşe, kayın. Ama son yıllarda şöyle de bir Orman Bakanlığı'nın politikası var. Madem biz ağacı dikiyoruz, işte vatandaşlarımıza gelir kaynağı da olsun, meyvesi de olsun şeklinde bir projemiz var. Bu kapsamda da ceviz, badem ve fıstık çamı dikimine de köylerimize yakın olan yerlerde ağırlık veriyoruz.
Hı hı.
iki bin on üç yılında yüz köyde, iki bin on dört yılında yüz köyde, yine bu yılda aynı şekilde yüz köyde gelir getirici türlerden dikiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, beton yığınları arasında sıkışmış insanlar biraz nefes alabilmek için yeşil alanlara ihtiyaç duymakta. Hem şehrimizin yeşillenmesi hem de insanların dinlenmesi için Karesi Belediyesi'nin çalışmaları var mı? Şehirleşme planlarınız içinde park ve bahçelerle ilgili düşünceleriniz nedir? Bununla ilgili projeleriniz varsa hangi aşamada?
Evet, e, şimdi bir şehrin imar planı yapılırken e, mutlaka doğal olarak insanların yollar kadar parklara da ihtiyaç duyduğu, parklar kadar e, okul ve ibadethane alanlarına ihtiyaç duyduğu düşünülerek şehir plancıları tarafından e, o bölgelerde nefes alacak parklar, işte çocuk parklarının yapılacağı küçük araziler, binaların birbirine yaklaşma mesafeleri planlanmaktadır. Ama tabii e, değişen ve gelişen e, ekonomiye bağlı olarak e, bu biraz daha kaliteli hale e, yıllar içerisinde getiriliyor ve bunun işte kentsel restorasyon veya kentsel dönüşüm deniyor eski yerleşim alanlarını. Balıkesir'imiz bizim e, bin üç yüz yılından itibaren var olan Bir e, yerleşim bölgesi. Özellikle Karesi Kara İsa Bey'den geliyor. bin üç yüz yılından itibaren yapılanmanın büyük bir çoğunluğu ahşap üzerine yapılmış. Nefes alan malzemelerle yapılmış. Ve sokaklar o nedenden dolayı birbirine yakın yapılmış. E, doğal olarak soğuğa karşı dayanma, e, yürümek için. Ama farklı nedenlerle, yangınla, e, depremle biz bugünümüze o evlerimizin büyük bir çoğunluğunu taşıyamamışız. Aygören Mahallesi gibi. E, bu mahalleler de o dar ahşap evlerin güzelliğini betonlarla daraltmışız. Betonlar soğuk malzeme, e, birbirine daralmış.
Evet.
O yüzden şehrimizin belirli bir kısmı beton yığını gibi duruyor. Ama baktığınız zaman Paşa Alanı gibi yeni imara açılmış bölgelerimizde e, yeterince parkın olduğu, yolların yeterince geniş olduğu, yeşille buluştuğu e, bir ortam görüyorsunuz. Bu da zaman içerisinde şehrin ekonomisiyle e, işte yokluk döneminde yapılmış binaların modern binalara dönüşmesiyle ve karakterli binalara dönüşmesiyle bizim şehir merkezinde de ulaşacağımız nokta. Peki ne yapıyorsunuz dediğiniz zaman, şimdi e, Karesi Belediyesi olarak işte gençlerimize hep yetişkinlerimiz, büyüklerimiz diyor ki doğayı sev, suya dikkat et, hayvanları sev. Ama e, tabii doğayı sevmek için ormana gitmek lazım. Şimdi e, biz bunun bir öncülüğünü yaptık. Geçen sene e, müdürlerimizle beraber Susurluk'ta e, ormana, orman yürüyüşüne, doğa yürüyüşüne gittik. E, ben de çok uzun süredir ormana gitmediğimi fark ettim. Ve evde e, çocukları bıraktığım için çok pişman oldum. E, keşke gelselerdi. Gerçekten ormanı sevmek için içine girmek lazım. Ormanı koruyabilmek için, suyu koruyabilmek için nereden nasıl geldiğini bilmek lazım. E, biz de belediye olarak bu bilinci uyandırma adına e, BAFAT diye bizim Balıkesir Dağcılık Kulübümüz var. E, onlarla beraber, AFAD'la beraber, e, hep beraber e, bu doğa yürüyüşlerine katılıp e, ormanı, suyu, e, çevreyi, yeşili, orman hayvanlarını tanımaya davet ediyoruz insanlarımızı. Böyle bir e, alışkanlık olunca onlar da diyecek ki niye şehrin içinde koruluk yok? E, tabii o korulukları da oluşturmak ve bu bölgeleri oluşturmak ve korumak insanla alakalı olan şeyler. E, bizim e, şehrimizi güzel tutma ve daha yeşil yapma e, çabalarımız hep e, ormanın e, varlığının bilinmesinden geçtiğinden düşünülüyor. Ve bu anlamda da şöyle bir ekip kuruyoruz. E, gönüllülerden, üniversite öğrencilerinden, sizlerden e, çevre e, mentörleri e, düşünüyoruz. Mentor, gözetleyen, denetleyen, e, işte bakımını yapan, kontrol eden e, manasında kullanılan bir ke- e, kelime. Böyle gönüllüler oluşturarak, oluşturarak bir projeleri hayata geçirme aşamasında hayalini kurma, yapıldıktan sonra da koruma ekipleri olacak bunlar. E, sizleri de davet ediyoruz tabii bu şeye. Öncelikle doğa yürüyüşümüze, Doğa Koleji'nde davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkürler. Orman dediğimizde aklımıza sadece ağaç gelmez. İçinde barındırdığı canlılarla bir bütündür ormanlarımız. Ee, konuyla ilgili hazırladığımız bir görüntümüz var, izleyelim.
İzleyelim.
Her yere baktım, her yeri gezdim. Ailemden hiç kimseyi bulamadım. Burası çok sıcak, buzullar nerede? Yumurtamı hiçbir yerde bulamıyorum.
Biri havayı zehirlemiş, nefes alamıyorum.
Karnım çok aç. Bambul var mı Doğan'a? Hiçbir yerde su bulamıyorum. Öleceğim galiba.
Tükeniyoruz, farkında mısın? Tükeniyoruz, farkında mısın? Tükeniyoruz, farkında mısın? Tükeniyoruz, farkında mısın?
Çok yalnızım. Kimse beni sevmiyor.
Tükeniyoruz, farkında mısın? Tükeniyoruz.
Hayvanların soyu, insanların sevgisi tükeniyor. Doğa yok olduğunu fark etmez. Kendi hakkında düşünmez, üzülmez. Umursamalıyız doğayı. Salt kendimiz için değil, geleceğimiz için de aynı zamanda. Çocuklarımız için, oğullarımız için, kızlarımız için, torunlarımız için, insanoğlu için, evren için, tüm kainat için. Doğa bizim her şeyimiz. Koruyalım ve yaşatalım doğayı.